Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Bugün biliyorsunuz 24 Temmuz Basın Bayramı. Biz Denizli gazeteciler olarak yaşadığımız tüm sıkıntılara, olumsuzluklara rağmen Denizli halkını ve Türk halkını bilgilendirmek için, haber alma hakkını yerine getirmeleri için 7/24 çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Tabii zaman zaman sorunlar, sıkıntılar oluyor. Bu dönemde özellikle ekonomik koşullar nedeniyle sansür diyoruz ama sansürü en yoğun olarak hissettiğimiz alan şu anda ekonomi. Ekonomik koşullar özellikle yerel medya kuruluşlarını ciddi anlamda etkiliyor. Bu anlamda bu süreci, zor bir süreci de aşmak için biz de çalışmaları yürütüyoruz kendi aramızda. Tabii bu anlamda da Denizli'deki birçok kuruluşun da siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin, yerel yönetimlerinde desteğine ihtiyacımız olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum ben. Denizli medya anlamında hareketli ve dinamik bir şehir. Bu anlamda bölge olarak baktığımızda İzmir'den sonra en hareketli şehir olduğunu söyleyebiliriz. Ziyaretinizle bizi onurlandırdınız. Çok teşekkür ederiz. Denizli gazetecileri, basın mensuplarını hatırladığınız için size teşekkürlerimi sunuyoruz ve geçmişten bugüne uzanan uyumlu çalışmamızın bundan sonra da devam edeceğine olan inancımı belirtiyorum. Sözü size bırakıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sayın Osman Nuri Boyacı şahsında ben hepinizin 24 Temmuz Basın Bayramı'nı kutluyorum. Aktif siyaset hayatımın tamamında sizlerden gördüğümüz desteği biliyorum. Onun için de ayrı ayrı her birinize teşekkür ediyorum. Siyaset icra ederken, kendimizi anlatmaya çalışırken, parti ilke ve politikalarımızı paylaşmaya çalışırken sizlerin değerini, önemini birebir yaşadım ve gördüm. Ve burada muhtemelen birkaç arkadaşımızla yeni karşılaşmam dışında hep birlikte dostluk ilişkisi içerisinde olduğumuzu biliyorum. Dediğim gibi gerek şahsıma gerek partimize kendimizi ifade etmeye çalışırken sağladığınız katkı için bir kere daha ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Denizli şehrinde yerel basının önemini biliyorum. Zor şartlar altında bu mesleği ortaya koyduğunuzu, ekonomik koşulların zorluğunu vesaireyi biliyorum. Önümüzdeki günlerde genel merkezimizi ziyaret ettiğimde orada yerel basının, yerel medyanın gerekliliğini ve buradaki sıkıntıları paylaşacağım. Tabii ki bunu büyüklerimiz biliyor ama ortak çözüm anlamında Hep birlikte neticeye varabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de gerek bizim gerekse kamu kurum kuruluşlarının, bütçeli kuruluşlar olarak tabir ettiğimiz kuruluşların yerel basına destek ve katkı sunmasının önemini sizler gibi ben de biliyorum. Bir kere daha basın bayramınızı kutluyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de kent için, partimiz için, hepimiz için daha böyle daha güzel haberler. Yani bakın son günlerde küresel ısınmanın, iklim değişikliklerinin yaşamımıza nasıl tesir ettiğini görüyoruz. Ben bunu çiftçilik yapan birisi olarak da birebir yaşıyorum. Özellikle son dönemde gündem oluşturan hayvanların üzerinde o sağlanan o yasa tasarısını vesaireyi, burada insan merkezli siyaset anlayışımızın ortak aklı egemen kılma adına koyduğumuz siyasetin o hepimizin paydaş olduğu kanaatlerini doğru eşit şartlarda aktardığı ve sizlerin de vasıtasıyla daha sağlıklı aktarabildiğimiz, kaldı ki ben siyaset icra ederken hep şunu gördüm. Sizlerin vasıtasıyla biz binlerce kişiye ulaşma imkanı yaşadık. Her siyasetçi gibi. Dediğim gibi doğanın korunması, güncel konuların hep birlikte kolektif şekilde çalışma göstererek neticeye varabiliriz diye düşünüyorum. Doğruyu bulabiliriz diye düşünüyorum. Bir de 26 Temmuz Cuma saat 14'te sizlerle de paylaşmış olayım. İl Başkanlığımız önünde aşure ikramı gerçekleştireceğiz. Ahmet amca, damak tadımıza da güvenin yani. Özellikle seni de bekliyoruz. Dediğim gibi ben nazik karşılamanız için tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Jungle.